Çanakkale Savaşı topla tüfekle, yüreklerdeki inançla dört yüz bir günün sonunda zaferle taçlandı. Bugün onun mücadelesini ilke ve devrimlerinin yılmaz bekçileri zaferle taçlandıracak.
Mustafa Kemal hala savaşıyor. Mustafa Kemal Çanakkale'de hala savaşıyor. Çünkü Mustafa Kemal'e karşı ve onun kurduğu Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı alçakça saldırılar, emperyalist taarruzlar devam ediyor ve onun için Mustafa Kemal hala savaşmaya devam ediyor. Biz de onun yanında savaşmanın onurunu yaşıyoruz.
Değil mi cephemizin sinesinde iman bir, sevinme bir, acı bir, gaye aynı, vicdan bir. Değil mi sinesinde birdir vuran yürek, yılmaz. Cihan yıkılsa emin ol, bu cephe sarsılmaz diyor. Bu cephe dediğimiz Türk cephesidir, Türk milletidir. Türk milletinin birliğinin ve bütünlüğünün en önemli timsali, örneği Çanakkale'dir.
Zafer büyük Türk milletinin olacak.